Değerli izleyenler, Kelimeden Cümleye programımıza hoş geldiniz. Ben Uğur YAŞAR. Bu programda sizlerle beraber olacağım. Biliyorsunuz ki geçen hafta adab-ı muaşeret kelimesini incelemiştik. Ne manaya geldiğine bakmıştık. Hangi kökenli olduğuna bakmıştık. Bu hafta sizlerle beraber yanlış kullanılan veya doğru bildiğini sandığımız bir kelimeden bahsetmek istiyorum. B harfindeyiz ve bu kelime bilader mi, birader mi? Biliyorsunuz ki Türkçemize pek çok kelime karıştırılmakta. Bunlardan biri de bilader ve birader. Aslında doğru olanı birader, R harfiyle olan. Türk Dil Kurumu'nun Türkçe sözlüğüne baktığımızda 268. sayfayı açtığımızda bilader diye bir kelime aslında mevcut. Ama bizim kullandığımız manada olan bilader değil. Oradaki kullanılan kelime bilader ağacı. Yani bu da Amerikan elması manasına gelmekte. Bu sözlüğümüzü açtığımızda 274. sayfada bize birader kelimesini gösterir. Birader kelimesi 3 manadadır ve ilk manası erkek kardeş anlamındadır. Biz bunu cümle içerisinde kullanacak olursak, büyük biraderim üniversiteye Ordu'ya gitti. Bu birinci anlamıydı. İkinci manası ise masonların birbirlerine söylediği isimdir. Yani George Orwell'ın 1984 romanında Büyük Birader seni izliyor ifadesi bizim bu ikinci manamıza tam da oturmakta. Peki üçüncü manası da halk arasındaki dostluk, birbirlerine seslenme. Birader bir bana baksana, birader senin çocuğun böyle böyle yaptı gibi cümleler üçüncü manayı karşılamakta. Yani bundan sonra bilader değil, birader ifadesini kullanıyoruz. Ha, bilader ifadesini de kullanmak isterseniz yanına bir ağaç kelimesini de ilave etmeyi unutmuyoruz. Kelimeden Cümleye programımızın bu haftaki konusu B harfinde bilader mi birader miydi? Doğrusunu öğrendik, doğrusunu kullanmak dileğiyle. Esen kalın.